Orada da el-hab, yani selam verirken edep, yerken edep, yatarken edep, kalkarken edep diyor. Mehmet Özçay yazmış. Günümüzün çok usta, yakında e, şeyden bizde kültür. Bunu da tezhibini Asude Hanım yapmış. Bana göre kuşkusuz. Yurt içinden ve yurt dışından misafirlerimizi orada muhabbet çadırında ağırlayacağız. Öğleyin orada bir de başlayan bir e, muhabbet çadırı etkinliklerimiz var. Dolu dolu geçecek. Cumartesi ve pazar günleri hem sabah öğleyin e, ikide hem de akşam yedide sema mukabelesi var. E, bu da Fatih Özkafa'nın Allah'tan başka ilah yoktur. Bu muhabbetten hasıl oldu Muhammed, muhabbetsiz Muhammed'den ne hasıl? Sözü mucibince muhabbetten oldu Muhammed hasıl. Muhabbetsiz Muhammed, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Sözü mucibince muhabbet gönüllerde bir yanan meşale. Bu meşaleyi yakalım dedik. Gönülleri yakalım, gönülleri birleştirelim. Çünkü Cenab-ı Hak bir olmayı emrediyor. Bize diyor ki birleşin, bir olun. Muhabbette de birlik var. Muhabbetten Muhammed hasıl oldu derken, muhabbeti düşünmeyen Muhammed'i bilemez sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed'i bilen de muhabbetsiz olamaz sözü mucibince muhabbet edelim, gönülleşelim, selamlaşalım, gönüllerimizi birbirimize aşk edelim diye bu sözü bulduk.